Neden bir nokta beş santigrat hedefi? Son yıllarda iklim değişikliğinin etkileri yaşamımızın her alanında daha belirgin hale geldi. Atmosfere salınan sera gazlarının miktarı hızla artarken iki bin yirmi dört yılı kayıt altındaki en sıcak yıl olarak tarihe geçti. Bu durum küresel ısınmanın etkilerinin ne kadar ciddi olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Ancak bir nokta beş santigrat hedefi yalnızca bir sayı değil, bilim insanlarının belirlediği bu sınır iklim sistemimizin kontrol edilemez bir noktaya ulaşmasını önlemek için kritik bir eşiktir. Sera gazları güneşten gelen radyasyonu emerek yeryüzünün daha sıcak olmasına neden oluyor. Atmosferdeki karbondioksit seviyesi sanayi devriminden bu yana yüzde elli oranında arttı ve bu durum dünyanın doğal enerji dengesini bozarak gezegenin ısınmasına yol açtı. Eğer sıcaklık artışı bir nokta beş santigradın ötesine geçerse geri dönüşü olmayan birçok etkilerle karşılaşacağız.